İşte yine bir cümle tamamlama sorusuyla beraberiz. Bu tarz sorularda siz değerli İngilizce zengini kullanıcılarımızın sınav paketimizdeki konu anlatımı ve soru çözümlerimizden de hatırlayabileceğiniz gibi cümlede geçen özne ve zaman uyumu bizim için çok önemlidir. İlk etapta anlama girmek bizi yanıltacaktır. Bu nedenle soru çözüm tekniklerimizden de öğrendiğiniz yolları burada uygulamak en iyisi olacaktır. 2007 yılı ÜDS Mart dönemi Fen Bilimleri grubunda çıkmış bir soru üzerinde bunu örneklendirelim. Sorumuz şu şekildedir. The engineers blah blah took their know-how to Japan and China in the late 19th and early 20th centuries. Dikkat edilirse sorumuzda engineers olan isim ardına getirilen boşluk took fiiliyle devam ettiriliyor. Devam eden zaman ise past bir ifade. Bu da bize past tense'te anlatılmış, ismi niteleyen ve özne, zaman, iş uyumu olan bir sıfat cümleciğinin kullanılmasını gerektiriyor. Sıfat cümleciği olarak isimden sonra who getirilmesi ve who'dan sonra da yine past tense'in kullanılmış olması nedeniyle doğru cevabımız C seçeneğidir. Tamamlanmış haliyle cümle şu şekilde olmalıdır. The engineers who had built railroads and dams across America took their know-how to Japan and China in the late 19th and early 20th centuries.